Evet arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz. Hemen bir e, seansın şöyle bir özetini çıkaralım. Endekste neler oldu? Minördeki uyumsuzluğumuz gitti mi? Ona bir bakalım. E, senaryomuz birebir işliyor. Devam ediyoruz. E, beklediğimiz hareket aynı şekilde uygulanıyor. E, negatif uyumsuzluğumuzu artık aldık diyebilir miyiz? Buradan toparlanmak lazım mı? İşin doğrusu yüzde yirmilik, yirmi beşlik nakit akçenin e, kapanışa doğru portföylere dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii burada e, elbette ki yüzde yüz emin olamıyoruz ama e, endeksin genel görüntüsüne bir bakacağız. Özellikle genel dediğim majörde trendimiz pozitif. E, minördeki genel görüntüsünü değerlendireceğiz. R S I ile konstrüksiyon şekilde inceleyeceğiz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Mısır'daydı. Muhtemelen o taraftan da güzel haberler gelecek ki e, akşam saatlerine doğru endeksi almaları muhtemelen orada bir beklenti içerisine soktu yatırımcıları. E, burada önemli olan bizim ana trendimizin bozulmayıp e, tekrar tekrar ana trendimize doğru minör trenddeki negatif uyumsuzluğu giderip e, rallimize devam etmekten geçiyor. Bunu yapmak için e, piyasa yapıcılar e, çok güzel bir endeks mühendisliği uyguluyorlar. İşte Türk Hava Yolları'nı verdiler, e, TOASO'yu falan verdiler. E, Sasa'da özellikle evet Cuma, Cuma, Cumartesi, Cuma, Pazartesi ve Salı günü yaklaşık beş buçuk milyon lot alan Bank of America e, bugün itibariyle Sasa'da yaklaşık dört milyon lotunu verdi, geri verdi. Hakeza sekiz buçuk dokuz milyona yakın Hektaş'ta mal almıştı. Hektaş'ı da boşalttı. E, yani elinde çok fazla lot kalmadı. Belki yarın bir kısmi olarak daha baskılayabilir ama e, Hani o düşüşlerde sert ve agresif düzeltmede sert ve agresif düşen hisse senetlerine doğru da Bankof'un geçtiğini gördük kademelerde. Şimdi e, tabii bir senaryomuzu paylaşacağız. Öncelikle bugün e, hani ben normalde hanım duymasın ama kutlamıyorum. <laughs> on dört Mayıs Sevgililer Günü. E, bizler birbirimizi seven insanlar olarak hepimiz birbirimizin aslında sevgilisiyiz. O yüzden hepinizin Sevgililer Günü kutlu olsun. Bakın benim bakış açım biraz farklı. Hani bana göre Sevgililer Günü sadece çiftler arasında <laughs> olmamalı. Bizler Allah için birbirimizi seviyoruz. Allah için birbirini seven herkesin Sevgililer Günü kutlu olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar tabii ben mümkün mertebe seans son, sonlarına e, yayın yapmıyorum. E, özellikle bugün e, insanlar sevdikleriyle vakit geçirebilir diye bu saatte geldik. Bugün de yayın yapmayacağım. E, böyle bir endeks analizi yapalım. Ondan sonra yarından itibaren rutinimize döneceğiz. Şimdi e, bu arada buradan söylemiş olayım. Arkadaşlar, e, Sevgililer Günü'nden bana ne diyen arkadaşlara sesleniyorum. Saat yirmi e, itibariyle e, sadece üyelerimizle özel olacak. E, kısa bir yayın yapacağım. E, bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Bütün üyelerimiz katılabilir. Bunu söylüyorum diye kimse üyelik satın almasın. Öyle bir derdim yok, öyle bir düşüncem de yok. E, herkes kendini bilir, ben de kendimi biliyorum. Bakın benim öyle bir talebim yok. Ama dediğim gibi kanalıma destek olan arkadaşlarla e, onların bir emeği varsa bizim de bir emeğimiz olmalı. Bir araya geleceğiz. Şöyle kırk beş dakikalık bir yayın olacak. Şimdi arkadaşlar ses görüntüyle ilgili bana bir dönüş yapın. Ee, arkadaşlar bu arada yayını herkese açık yapmışız. Seans analizidir. Önemli değil. Küfür, e, hakaret ve benzeri bir şey görürseniz mavi arkadaşlar e, engellesinler arkadaşlar. Hiç kimseyle uğraşacak ne halim var ne <laughs> dermanım var. Vallahi. E, evet. Kafkas Kartalı hoş geldin. Ses görüntüde problem yok. Ertuğrul Bey sağ olsun. Hemen şöyle bir endeksimize gidelim. Ama öncesinde ben hep unutuyorum. Hakkınızı helal edin. Son ayarlarımı yapayım. Bir yandan da ne yazdığınızı görmem lazım. Evet.
Değerli arkadaşlar, şimdi endeksimize gittik. Özellikle bugün piyasaya şöyle bir gittiğimizde bakıldığında en çok işlem görenler arasında işte bugün Koa Granit tavana gitti. E, Trabzonspor'da hareketlilik vardı. Hektaş'ta hareketlilik vardı. Ee, onun dışında Kardemir'de ve bankalar tarafında Akbank ve Sasa'da ciddi hacim anlamında hareket vardı. Ee, en çok artanlar kısmında Bilişim'den The Gate, Ostim, Mercan, Elit, e, Kent, Burce gibi yan tahtaları aldıklarını görüyoruz. İçerisinde bir tane BİST otuz yok. Ben göremiyorum. Yani bu yan tahtalar normaldir. Kademeleri boş. Nasıl yukarı sert gidiyorsa o şekilde de aşağı geliyor. Yine en çok düşenlerde yine baktığınızda yan tahtalar, izleme pazarında olan bazı hisseler olduğunu görmekteyiz. Şimdi e, biz dönelim endeks yüz analizimize. Majörle ilgili değerlendirme yapmayacağım. E, dünkü yayında özellikle minör trendden bahsetmiştik ve şöyle bir kanal çizmiştik. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Yani bu şekilde bir mavi kanaldan bahsetmiştim ve bu mavi kanalın üçlü teması sonrası orta banttaki ahenkten, e, sevgiden, aşktan bahsetmiştik. Ve e, nitekim, nitekim üst ölü nokta, yani bantımızın üst ölü noktasına kadar e, piyasayı sürdükten sonra ne yaptılar arkadaşlar? Bir düşüş senaryosu gerçekleşti ve bu düşüş senaryosu daha minöre giderek bakacağız ama nereden döndük? Size dünkü yayında bahsetmiş olduğumuz orta bantta. E zaten Twitter'da da tam nokta atışı söylememizdeki sebep e, sekiz bin dokuz yüz yirmi Twitter paylaşımım oldu. Yani biz bir ermiş değiliz. Biz e, bir yerlerden, gayipten haber de almıyoruz. E, beklentimiz ve senaryomuz orta banttan döneceğimiz yönündeydi. Hatta dünkü kapanışımız e, şu seviyedeydi arkadaşlar. Demiştik ki yarın güne kırmızı başlayacağız. Kapanışımızı yeşil yapacağız demiştik. E, nitekim de aşağı geldik. Orta bantımızı çalıştırdıktan sonra tepkimizi aldık. Şimdi değerli arkadaşlar, bu iki saatlik time frame'den bir on beş dakikalık e, zaman dilimine gideceğim. Ama Bakın şu anda mavi kanaldan lütfen kendinizi soyutlayın. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim mavi kanal haricinde bir de şu bölgedeki sarı kanalımızla kırılan bir minör trend bölgesi var arkadaşlar. Yani burayı kanal olarak almayalım. Hatta minör trend çizgisi alalım. Çok pardon. Çok pardon. Şöyle yapmam lazım. Evet. Yani buranın trendini biz nerede kırdık? Şurada kırdık. Bakın dikkat edin, bu tarz trend kırılımlarında biz e, şunu görürüz. Trendin kırıldığı, yani trendin kırıldığı dalga boyu. İlk trendi kırdığımız dalga nerede başladı? Şu dalgada başladık değil mi arkadaşlar? Bakın bu trend kırılımı itibariyle artık düşüş senaryosunu A B C şeklinde mi göreceksiniz yoksa beş dalgalı yapıyla mı göreceksiniz? Buna dikkat etmeniz lazım. Evet, burada bir A B C var ama arkadaşlar burayı trend kırıldığı için tek dalga olarak okumalısınız. Yani trend üzerindeki rutin hareketler olarak tanımlanması lazım. O yüzden biz burayı A B C şeklinde de olduğu için trend kırılım bölgesi itibariyle bir nolu dalga, tekrar bakın trende geri dönüş çabası iki nolu dalga, uzun üçüncü dalga arkadaşlar, uzun üçüncü üç nolu dalga, üç nolu dalgadan sonra bir tepki alıyoruz. dört nolu dalga ve beş nolu dalgayla biz varış hedefimize geldikten sonra tepki alıyoruz. Şimdi burada çizimlerin hepsinden kurtulalım. Ee, buradaki geri dönüş bölgesi neresi olur? Hani paniği, endişeyi, korkuyu alan arkadaşlar genelde ya ben tesadüfen de olsa doğru bölgeden maliyetlendim. Buradan bir Fibonacci seviyesi geçti, ikinciyi geçti, üçüncüyü geçti. Yarın biz eğer dokuz bin yüz bir üzerinde kalıcı olmayı başarır isek sevgili arkadaşlar, burada şunu söyleyeceğiz. Yaşandı bitti saygısızca. Yaşandı bitti saygısızca, yolumuza devam ederiz. Umarım Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Mısır tarafından, ben tam haberlere geçip bakamadım affınıza sığınarak. Eğer olur da oradan işte bazı ekonomik anlamda işbirlikleri, güzel haberler gelir ise Burada endeksimizin dokuz bin yüz bir direnç bölgesinin kırılımıyla tetiklenen hareketin artık rutin, rutin trendimizdeki görmeye alışkın olduğumuz günlük grafikte, günlük grafikte rutin trendimizde görmeye alışkın olduğumuz e, bir gün önceki kapanışlar üzerindeki kapanış şartını arayacağız. Yani neden bahsediyoruz? Efendim bakınız şu bölgede biz günlük kapanışımız, günlük kapanışımız, günlük kapanışımız, günlük, günlük, hepsi bütün kapanışlar birbirinin üstünde oldu. Biz ilk defa, ilk defa burada iki günü birden yuttuk. Bakın eğer burası bir tepki çıkışı ise, minördeki tepki çıkışı ise biz bir daha aşağı gelebiliriz ama bana öyle geliyor ki biz yarın, yarın tarih zirvemizi tekrar rekorla tazeleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, yüzde yirmi beş nakit akçe olarak doğru zamanda doğru yerde pozisyona girdiğinizi ve girdiğimizi inanıyorum. Buradaki günlük bar çubuğunun devamı, hatta gap boşluğuyla birlikte yarın kapanışımız olan, bakın e, zirveyi söylemiyorum. Bir önceki kapanış seviyemiz olan dokuz bin yüz yetmiş beş seviyesine kadar gideceğimizi, ertesi güne, ertesi güne piyasanın bir karar vermesini zorlayacağını düşünüyoruz. Yani piyasa yapıcı yarın bizi dokuz bin yüz yetmiş beşe kadar götürür. dokuz bin yüz yetmiş beş seviyesinde kapanış alırız ve arkadaşlar ve bir sonraki güne piyasaya bir karar verin. Rekor mu yoksa bir daha aşağı mı gelelim? Ben beklentim pozitif tarafta. Yarın e, muhtemelen dokuz bin yüz yetmiş beş seviyelerinde bir kapanış alacağımızı öngörüyorum. Ve ertesi gün, ertesi gün bizim yat-, sevgililer gününü kutlayan yatırımcıların bir gün sonra da piyasa yapıcılar tarafından sevgililer gününün kutlanacağını ve yeni rekorlara gideceğimizi düşünüyoruz inşallah. Burada tabii ki bugün çarşamba mı arkadaşlar? Bakalım. Evet, çarşamba. Yarın e, perşembe dokuz bin yüz yetmiş beş. Cuma günü, Cuma günü e, eğer kredi teminat tamamlama durumumuz, yani e, oradaki Marj çok açılırsa götürmeyebilirler ama ben haftalık kapanışı pozitif alacağımızı düşünüyorum. Dikkat ederseniz gün itibariyle gün itibariyle geçen haftaki kapanışımızın üzerine biz attık. Artık kritik destek noktası olarak dokuz bin kırk beşin net bir şekilde takip edilmesi lazım. Bakın biz e, dokuz bin yüz yetmiş beşe kadar gidebiliriz ama haftalık anlamda dokuz bin kırk beş aşağı kırılmadığı sürece efendim bizim yukarı yönlü hareketimizin devam edeceğini öngörebiliriz. Şimdi e, endeksle ilgili bir de hatırlarsınız dolar bazlı görüntüye değinmiştik. Şurada e, şöyle bir analizimiz olmuştu. Yeni zirve ve bu yeni zirvenin arkadaşlar Fibonacci e, lineer anlamda Fibo yedi yüz seksen altı bölgesindeki satış baskısı. Bakın dikkat ediyor musunuz? Alttaki iki yüz seksen dört dolara bile indirmediler. Ee, umuyorum, umuyorum yarın biz artık minördeki R S I uyumsuzluğunun giderildiği, haftalıkta M A C D indikatörünün teknik al verdiği bu güçlü yükselişin devam etmesini öngörüyoruz. Ee, İnşallah yanılmayacağız ve doğru zamanlamayla tekrar oyuna girmiş olmayı ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi e, bizim bizim buradaki endeksle ilgili günlükteki teknik görüntümüz halen pozitif. Yeni zirvelere doğru heyecanla gitmeyi bekliyoruz arkadaşlar. Evet, hep gırtlağa kadar maldayım, bir gün daha bekleseydik. Keşke maaşı al. <laughs> Eyvallah. Özden Çelik. Özden Hanım hoş geldiniz. Hocam iyi yayınlar diliyorum. Flap bakabilir misiniz? Özden Hanım, e, orada bir teknik kırılım ve onay durumu var. E, normalde hisse bakmayacaktım ama hanımefendiyi kırmayalım. Şimdi e, ben sadece fiyatın son bölgesine konsantreyim. E, şu aşamada ben de tam e, gün içinde e, bir merak edip bakmıştım. Şimdi bakıldığında şu bölgede bir teknik düşen kırılımı söz konusu. E, evet, dört gündür üstündeyiz. Sıkışma alanı net bir şekilde Gerekli şekilde kırılımını görüyoruz. Burada e, artık kademeli olarak yatırımcısı şunu beklemeli. E, altın oran üzerinde kalıcı olma ısrarını görmeli. Yani on iki kırk dokuz üzerinde kalıcı olan Flap'ın e, zirve hedefi vardır. on dört seksen iki e, hedeflidir. Ve buradan on dört seksen iki hedefi sonrası bir sağ taraf arayışı düşünülebilir. Şu aşamada pozitif alanda, güvenli alanda ve on dört seksen iki bölgesini ciddi takip etmeniz lazım. Evet Murat Bey, iyi akşamlar. Yedek akçeleri harcadık. <laughs> Mithat abi eyvallah. Pekala. Ali Peker, ilgiyle takip ediyoruz. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ahmet Kıvanç, hoş geldiniz. Ahmet Bey e, neyse. Ayın biri itibariyle üyeliğiniz e, iptal olacak. Ona göre haberiniz olsun. Katıl grubunu e, iptal edeceğim arkadaşlar. E, dünkü yayında ilan etmiştim. Belki duymamış olabilirsiniz. Ahmet Bey, peki hoş geldiniz. Murat Hocam yeni abone oldum. Nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Eğitim şart. Ee, anlamadım ama hani benim numaram var. Eğer bir şey varsa bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Pekala, Froto'ya bakalım hadi İlhan abi. E, TOASO geldi, FROTO daha gelmedi değil mi bilanço arkadaşlar? Yani Toaso'daki kar realizasyonu Foroto'yu da biraz sanki tetiklemiş durumda. Valla e, arkadaşlar ben açık konuşacağım. Bakın e, kimse bana kızmasın. Ben şurayı şöyle bir tekrar revize edeyim. Şimdi arkadaşlar biz bu bölgede biraz tedirgin olmuştuk. Foroto'nun. Şu alt bölgeye sarkınca dedik ki acaba mı? Adamlar ne yaptılar? Burayı çok güzel bir farklı formasyona dönüştürdüler. Ve burada bir teknik kırılım aldılar. Şimdi arkadaşlar bakın, hani biz hep fiyat hareketlerindeki dalga teorisinden bahsediyoruz ya. Bakın burada bir beş dalgalı impuls dalga var. Bu tarz impuls dalgaların e, sağa doğru yayılımında genetik olarak biz filama formasyonları ararız. Ve Foroto'nun şu aşamadaki filama formasyon dediğimiz bölgedeki filama derinliğini e, şimdi arkadaşlar şuradan alabilir misiniz? Alamazsınız.
Buranın filama sapıdır deme ihtimaliniz yok. Çünkü filama sapıyla filamanın e, sağ tarafa genişleyen uzunluğu arasında bir çelişki yaşarsınız. Yani X büyüktür Y olma zorunluluğu vardır filamada. O yüzden siz eğer buraya filama diyecekseniz sizin mesafeniz neresi olmalı? Bayrak sapınız şurası olmalı arkadaşlar. Bakın böyle bir filamanın varış hedefini ben buraya koyuyorum. Yani burası bir lineer görüntüdür ve ben elimde yok bin iki yüz seksen altı yolculuğu görüyorum burada. E, analizim budur. Burada geri gelebilir mi? Eğer geri gelir ise stop loss seviyeniz tarihi zirvedir arkadaşlar. Tarihi zirve üzerinde kalıcı olduğu sürece, yani dokuz yüz kırk yedi gün içi sarkmalar olabilir. Siz orayı dokuz yüz kırk beş olarak okuyun lütfen. dokuz yüz kırk beş üzerinde kalıcı olan bir FROTO, e, tekrar söyleyelim, e, bin iki yüz doksan hedeflidir arkadaşlar. Evet. Özlem Hanım, benim portföyümün yarısını alındı, altın ons düştü. Acaba bir kısmını çıkmalı mıyım? Altında. He. E, ons altına bakalım. Ya şimdi e, işin doğrusu Özlem Hanım, ons altında ne işim var? <laughs> Şimdi tabii, kızma bana. Kızma. Hani sizinle e, şöyle yazışmalarımız vesaire böyle şakavari e, tavrımız olduğu için bunu yapıyorum. Normalde yapmam. E, bizim altınla ilgili analizlerimizde biz hep şunu söyledik. Arkadaşlar bakın, büyük bir çanağımız var. Eyvallah. Bir kulpumuz da var. Eyvallah diyeceğim de bakın burada çanak kulp yapıyor. Uzaya gidecek. Altını alın. Sosyal medyada şurada burada altını e, hani altına yönelik böyle bizim çok ünlü ekonomistlerimiz vardır ya, dolar altın aldırmaya yönelik. İşte burada burada yatırımcıya mal aldıran o çakma ekonomistler, bakın arkadaşlar burası iki bin yirmi. Yahu ben de diyorum ki arkadaşlar, siz iki bin yirmide gidip de bir Türk Hava Yolları alsaydınız Şimdi ona katlamıştınız. Ne onu? yirmiye katlamıştınız. Ben de diyorum ki bu tarz hisselere geçin. Bakın hisse senetlerinde para kazanın. Şimdi iki bin yirmi yılından beri ne yapıyorlar? Dım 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 dım. Hadi büyük resmi geçtik. Büyük resmi geçtik. Tamam, bu büyük resmi geçtim. Bu taraftaki formasyona bakıyoruz. Aynı dejavu. Bir çanak daha var. Burada da kulp yapıyor, alın uzaya gidecek diyenler ne yaptı? Halen maliyetindeler. Ne kadar vakit geçti arkadaşlar? Burası iki bin yirmi iki Şubat. Biz geldik iki bin yirmi dört Şubat'a. Oldu mu iki sene daha? Aa, Allah aşkına dayıcım, yapmayın etmeyin. Ne altını ya? Gidin hisse alın, hisse hisse. Bu burada siz teknik kırılım görürsünüz. Bakın altın gider kırılımı yapar, haftalık kapanışını üzerinde yapar. Derim ki artık bir hedef var. E öyle bir durum da yok. Yani e, zar atıyorsunuz. Burada zar attılar. Burada zar attılar. Bakın bu direnç bölgesinde zar attılar. Zar atmaya devam ediyorlar. Bu iş öyle kolay değil. Biz o yüzden diyoruz ki para mı kazanmak istiyorsunuz? Altınla beş sene on sene beklerseniz kazanırsınız. Ama o beş sene on sene bekleme riskinizi bazı hisse senetlerinde belki de on günde kazanacaksınız. Evet. Hocam ben karlara çıkıp altın bir alıyorum. <laughs> Eyvallah. Bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Valla ben e, dediğim gibi ben altını da doları da yatırım enstrümanı olarak görmüyorum arkadaşlar. Tabii ki kararlar size ait. Yani e, öyle sosyal medyada şöyle altın uçacak, öyle uçacak haberleri de. Bak, altın şu bölgede de size bir fake atarsa oldu ya, aldınız altını, yani buradan aldınız. Kaç lira ons altın? Efendim gittiniz iki bin on dört dolardan aldınız ons altını. Gitti, kırdı, yukarı da gitti. iki bin üç yüz altmış dört dolara gitti. Şimdi siz burada ne kadar para kazandınız? Yaklaşık yüzde on beş. Doğru mu? yüzde on beş. Ben de diyorum ki bakın aynısı bu bölgede de çanak kulpa gidiyoruz dedik, hop bir daha aşağı. Gidiyoruz hop bir daha aşağı. Gidiyoruz hop bir daha aşağı. Şimdi gittik buraya gittik. Bu sefer büyük resmin çanak kulp yapıyoruz, hop bir daha aşağı olsa.
Buna kimse şey yok ki. Bakın altına gireceğiniz yer kırılımdır arkadaşlar. Yoksa altın altın şu aşamada girilmez. Evet. Peki. Arkadaşlar kısa bir yayın için açtım. Ee, piyasa beklentilerimizi söyleme gereği duyduk. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalımızın değerli üyeleri saat yirmi bir otuzda bir saatlik bir arada olacağımız kısa bir yayın yapacağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Sevdiklerinizle güzel bir akşam geçirmeniz temennisiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.